Bir fıkra daha ilave edeyim.
Niye sürekli? Ama
Dursun, dursun.
Belirgin olsun Ziya abi.
Tamam.
evet, gülelim ya.
Dursun çay toplamaya gidiyor. Fakat yerler çamur içinde. İşte hasatı topluyor. Temeli bekliyor ki traktörle alsın hasatı, traktöre koysun. Temel geliyor. Alıyor bütün hasatı, traktöre dolduruyor. Tam traktöre binecek, götürecek. Fakat ayaklarının altında çamur böyle bir gülüm olmuş. Tabii traktörü kullanabilmesi için ayağı kaymasın diye orada elektrik direği var. Oraya tutunuyor. Çamurları sallıyor. Dursun onu bir görüyor. Uy diyor, Temel elektriğe kapıldı diyor. Küreği bir alıyor, ense köküne bir çakıyor. Oradan left alıyor.
Güzel. Bu güzel.
<laughs> Serhat abiye bak bak.
Gökmen iyi misin?
Ne oldu Gökmen abi? Ya bana bakmayın abi. Herkes bana bakıyor.
Yok kim bu? Bak herkese bakıyorum. Ne var ki burada?
Fıkrayı anlatana bak. Güzel. Teşekkür ederiz.
Bir isteğiniz var mı abi? Ben kaçayım.
Hayır, yine mi anlamadınız?
Anladık anladık. Anlamadım Erman Hocam.
Şafak bunlar yine anlamadı abi. Ne yapayım, bir daha mı anlatayım?
Erman Hocam.